Kimseyi mağdur etme. Ne kaydıyla gitsin herkesi gönlünü, gönül rızasını alarak yapsın bu depremzedelere evlerini ya. Kimseyi mağdur etmeden, kimseyi mağdur etmeden gönül rızasını alarak gitsin yapsın, yerinde yapsın makulce, insancıl ya olsun biraz bu hükümet ya. İnsancıl olsun ya. Yok benim canımı kastederek değil.
Tabii silahlarınızla kendinizi koruyun.
Kimseyi mağdur etmeden, rant peşinde koşmadan, rant peşinde koşmadan, kendi maş, kendi şahsı ve meşri çeteleriyle birlikte ortak olup bizim canımızı almadan.
Koruyun silahlarınızı. Millete koruyun kendinizi. Bizi koruyan kimse olmasın. Siz sadece şirketleri koruyun.
Vatandaşa duran silahlar.
Koruyun silahlarınızı.
Sanki biz silahlı sizin karşınızda silahlıyız değil mi?
Getirin askeri önünüze.
Silah var mı bizim elimizde? Bir şey var mı? Yakıştırıyor musunuz kendinizi?
Koruyun.
Koruyun siz kendinizi. Koruyun. Vallahi biz o kadar adaletsiz değiliz.
Kimseye bir şey yapmayacağız. Ne korkuyorsun?
Şu ana kadar jandarma, hiçbir jandarmaya dahi taş bile atılmadı. Taş bile dahi atılmadı. Yarın bizim çocuklarımız da büyüyüp sizin geldiğiniz duruma gelecek. Biz çocuklarımızdan biliriz.
Nerede nerede?